Copper?
Ne yapmak ya?
Arada kaldım, yine arada kaldım, ananı s**eyim ya.
Arada kalıyoruz sürekli hep arada.
Hastalık işi, hastalık işi, heves ilgi değil bu hastalık işi. YouTube kanalım için ve ailem için yapıyorum bu işi primlerim için. Hele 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 sevineyim kankam neyla. Birader edemem hiç gelmeyeyim ya. Çarpanın haline seviyorum bu parodiyi yukarıda Allah. YouTube kanalı birader eyvallah. Primlerim için.
Şuna mazot oldu.
Ana.
Enayi işte. Önüme geçsek. Anasını s**eceğim. Baba baba baba.
Osman. Osman.
<laughs> Bir daha geçsene aynı şaşı. Ama küfürsüz. Ama diyeceğim tek bir şey var. Selamun aleyküm. Küfürsüz yani. <laughs> Adam önümde. Atsın görüşünü alıyorum. Pek smoke olabilir. Ay, ay, wow. <laughs> Oh my god. Oh, balığımı yiyeyim, balığımı yiyeyim, balığımı. Baba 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 baba.
Hile değilse o bu çocuğu.
Gençler sakin olun, bu oyun amına koyayım ya. Şşş. Spotify. Aa, Allah kahretsin.
Spotify. <laughs>
Ay, onun s**eyim. O bu çocuğu anan stratejisi uyguladı. Ya öldüreceğim beni. Ana.
Ya öldüreceğim beni.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Devam edebilirsin.
Abi nereye götüreyim seni?
Holdingime götürür müsün please? Arkana bakma şoför.
Ona yövmeyeci derken aklıma tesisatçı günleri geldi. Ananı s**eyim ya. Klozeti kaldırırken bok ayakkabıma düştü. Ananı s**eyim. Ay. İçimden bir ses diyor ki öldüm ben a**ına.
Merhabalar.
Ey.
Ananı s**eyim Spotify.
Ah be.
Hem sprey atamadım.
Benim ayıma bir şey oldu.
Aa, ben biliyorum, parmağını 3 yap.
He.
4'e çek.
Çok kötü.
Hayır hayır.
77.
Bak.
Ananı koyayım. Neyi atarsan site ölür.
Mitten var, mitten var önüme. Anasını s**eyim ya. Anam şöyle, anasını s**eyim.
Şişe kolonya içtim, yanıyorum.
Kanka.
Hala bak 3 rahat biriktirmek için çabaladım. Anamı
Kilimi çaldı abi.
Kurtardım kanka. Kilimi çaldım.
Evet abi.
Vurdu gitti ama koyayım.
Gördüm onu.
Ey.
Ay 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 kör oldum ananı
Önünde kurulu bomba.
Ananı s**eyim baba. <laughs> Oğlum Arda yasak kalmış. Onun bu alın atıyorum bak atmazsa çocuğum hadi.
10 bin lira attı o.
Arda arkaya bak sadece.
Duydular nasıl oynuyorlar?
Uy.
Bombayı geri zıplayıp alsana Hasan, gel buraya.
Böyle oynanmazlar oğlum.
Ben ondan oynuyorum.
Adamlarda şu an strateji her şey var.
Çocuğum dedi. Açmazsa çocuğum dedi.
Helal olsun.
Lan canım oğlum, canımı savaşa gidiyor ya. Treni bak onun için oğlum çocuğu. Aşağı dışarı aç.
Öldük kanka.
Ananı Ananı s**eyim. Ananı s**eyim.
Baba ilki
<laughs> Oğlum iki de gittik ananı. Tamam biri geçtik, biri geçtik.
Arda öldük Arda.
Arda geçsin. Arda ananı. <laughs> Ya Arda. Arda. Sikeyim.
Yapamayın.
Bazı da bekle. Bekle bekle bak birinci geçtik, birinci geçtik. Ananı s**eyim.
La oğlum ya. Oy amına s**eyim ya.
Bu sakın ikinci vagona tutmasın.
Tamam başla.
Diğer var mı diğer trende? Beni alın.
Şu an kilitler basılı.
Beni de alın.
Hasan Arda atla. Arda atla. Go. Ananı s**eyim biz elendik. Biz elendik. Go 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 go.
Lan kız yavaş gel.
Baba baba. Haydi bakalım rastgele. Allah'a emanet. Ey. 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 Oo. O bu çocuğu senin ben ananı s**eyim. Buna kodum. Ulan.
Arabanın.
Ananı s**eyim. Ey. Buna kodumun oğlu. Sen ne biçim geliyorsun geri zekalı.
Ben hallettim. Gel buraya gel.
Ona soktu. <laughs> Yarrak.
Geri zekalı.
Selamünaleyküm. S**ecek bir abisi varmış.
Ya, lan. Hello.